Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videomuzda sizlerle beraber on yedi inç dört K ekranlı G T X bin yetmişli H P Omen oyuncu dizüstüsünü inceliyoruz.
H P Omen dizüstü serisi de Pascal mimarisinden nasibini alanlardan oldu ve on beş inç sürümü G T X dokuz yüz altmış beş M'den G T X bin elli Ti'ye güncellendi. on yedi inç sürümü de direkt G T X bin yetmiş ile geldi. Siyah kırmızı albenisi yüksek kutusu içerisinden ürünün kendisi ve yirmi santim uzunluğunda, on santim eninde ve iki nokta yedi santim kalınlığında iki yüz otuz watt gücünde bir adaptör çıkıyor. Herhangi bir ekstra dahil edilmemiş kutuya. on yedi inç ekranlı ve G T X bin yetmişli bir dizüstü var karşımızda. Ciddi kas gücüne sahip. yirmi yedi nokta dokuz santim uzunluğunda, kırk bir nokta altı santim eninde ve üç nokta üç santim kalınlığında olup üç nokta otuz beş kilogram ağırlığında. Rakibi diyebileceğim Asus R O G G yedi yüz elli iki V S, M S I G T yetmiş iki V R altı R Dominator Pro Tobii ve Acer Predator G dokuz yedi yüz doksan üç gibi rakiplerinden ortalama bir buçuk iki santim daha ince. Yaklaşık bir kilo daha hafif. G T X bin yetmişli dizüstüler arasında hafif siklet kalıyor H P Omen. E tabi on beş nokta altı inçlik dizüstüler kadar da mobil değil ama ince profilli adaptörüyle on yedi inç dizüstüler arasında taşıması en kolaylarından biri haline gelmiş. Dizüstünün plastik malzemeden kapağı karbon fiber görünümlü. Dokusu pürüzsüze yakın. Işık altında karbon fiberin görünümü oyuncu temasına hayli yakışıyor. Ortasında on beş nokta altı inçlik sürümüne oranla çok daha büyük bir Omen logosu var. Hoş görünüyor, dizüstüye bir kimlik kazandırmış ancak bu kadar büyük olmalı mıydı bilemiyorum doğrusu. Kenarları bombeli kapaktan portları indiğimizde solda geniş hava ızgaraları, birinci jenerasyon bir U S B üç bir portu ve Realtek A L J iki yüz doksan beş ile güçlendirilmiş ses ve mikrofon girişi var. Güç çıkışı da dinamik aralığı da tatmin edici düzeyde. Sağda ise güç girişi, bir R J kırk beş portu, bir H D M I, iki birinci jenerasyon U S B üç bir, bir mini display çıkışı ve kart okuyucuyu görüyoruz. H D M I üzerinden dört K otuz hertz, mini display üzerinden dört K altmış hertz görüntü alabiliyorsunuz. Kart okuyucu ise saniyede yetmiş megabayt civarı okuyabiliyor. Böylesi üst segment bir dizüstü de tip C veya yüksek güç çıkışlı ikinci jenerasyon bir tip A çıkış görmek isterdim. Hızlı şarjda böyle bir dizüstüye giderdi doğrusu. Cihazın arkasında bir Omen logosu ve çift fanlı soğutma sisteminin ızgaraları dışında herhangi bir detay yok. Dizüstünün altında havalandırma için geniş ızgaralar bırakılmış, bir altında da dizüstünün iki yıllık garantisini bozmadan RAM yükseltmek için küçük bir kapak var. S S D'ye de erişebilseydi servisle yüz göz olmadan bayağı iş görülürdü diye düşünüyorum.
Daha da aşağıya indiğimizde dört hoparlörün aşağıya bakan ikisinin ızgaralarını görüyoruz. Dizüstünün altından yankılanıp daha çevresel bir ses deneyimi sunuyorlar. Ne kadar hızlı açarsanız açın, Omen'in kapağı yalpalamadan açılıyor. Altından üstünden tutmama gerek kalmadı. Bunda metal görünümlü menteşelerden çok kasanın ağırlığı rol oynuyor. Sadece açılıp kapatılabilen, ışık şiddeti ayarlanamayan geri dönütleri ve hissiyatı iyi bir klavye var burada. Bir oyuncunun hoşuna gidecek hoş bir klik tınısı var. Basmak için efor sarf etmiyorsunuz, çok yol kat etmelerine de gerek kalmıyor. Yazı tipi temaya uygun ancak koyu kırmızı renkle işlendikleri için aydınlatma kapalıyken görmesi biraz zor. Her tuş birden çok ledle aydınlatılıyor. Aydınlatma gayet homojen. Işık şiddeti aydınlık ya da karanlıkta göz almayacak ideal bir seviyede tutulmuş. Karanlıkta hayli cezbedici göründüklerini de söyleyebilirim. F tuşlarına multimedya ve diğer görevler atanmış. Direkt kısa yolları kullanıyorsunuz. F tuşu olarak kullanmak istediğinizde F N kullanıyorsunuz. Benim gibi F tuşlarını kullanmayan biriyseniz eğer büyük kolaylık. Geniş üst barın altında küçük kalan bir açma kapama butonu var. Üstünde de iki tane daha Bang and Olufsen imzalı hoparlörün bulunduğu şeridi görüyoruz. Bana soracak olursanız hoparlör ızgarası da ardındaki hoparlör kurulumu da daha da güçlendirilebilir. Açma kapama butonu da on yedi inç bir dizüstüye göre ölçeklendirilebilirdi. Altta yine on yedi inç bir dizüstüye göre küçük bulduğum touchpad'i görüyoruz. Hassaslığı, tepkiselliği gayet iyi. Yüzey çok içeri gömülmüyor, görünümü bozmuyor. Bilek bölgesi genişlemişken bu yüzey büyütülebilir, biraz daha sağa çekilebilirdi diye düşünüyorum. Gerçi touchpad bir oyuncunun zorunlu kalmadığı sürece kullanmadığı bir şey olduğundan pek de bir önemi yok aslında. Klavyenin etrafı yine karbon fiber görünümlü. Parlak yüzey gayet dayanıklı. on beş nokta altı inç versiyonunu altı aydır kullanan biri olarak el terinin öyle kolay kolay deforme edemeyeceği bir yüzey olduğunu söylemem gerek. Ancak parmak izi ve kir burada da arkada da hemen kendini belli ediyor. Bir oyuncu olarak W A S D'nin ısıdan tamamen uzak tutulması da çok ama çok önemli bir detay. Kaldı mı öyle dizüstü demeyin. Her fiyat segmentinde hala örnekleri var. H P Omen'de ise dizüstü tam yük altında çalışmasına rağmen W A S D dizüstüyü ilk açtığınız an kadar serin kalmaya devam ediyor. Ekran tarafında bu ekran kartına yakışır diyebileceğimiz cinsten on yedi nokta üç inç dört K I P S A V A bir panel var. A U Optronics üretimi panelde elimizdeki test ürününden mütevellit ufak tefek ışık sızıntıları olduğunu belirttikten sonra deneyimime geçeyim. sekiz bit ekran sıcak renklerden yana bir ekran. Siyahları hayli derin, beyazlar hafif sarıya kaçık. Kalibrasyonla daha soğuk renklere geçebiliyorsunuz. Kontrast seviyesi gayet iyi. Karanlıktaki detaylar kaybolmuyor. Bakış açıları da aynı şekilde hayli iyi.
Ekran parlaklığı hem açık hem de kapalı alan için hayli yüksek. Yansımadan yana bir sıkıntısı yok, görünür kalıyor. Tepki süresi ise C S G O ve Overwatch gibi yüksek tempolu oyunlar için biraz yüksek. Çok yorucu değil ama özellikle hızlı bir panelden geçtikten sonra tepki süresi hissedilebiliyor. Ekrana güç veren donanımlar tarafında elimizdeki Omen'de altıncı nesil Skylake on dört nanometre mimarili i yedi altı bin yedi yüz H Q var. kırk beş watt T D P'li işlemci altı megabayt üçüncü seviye ön belleğe sahip. dört çekirdek ve sekiz izlekli kurulumda dört çekirdek için turbo ile üç nokta bir gigahertz'e çıkabiliyor. Ve tam yükte bu hızından düşmüyor. Ekran kartı G T X bin yetmiş on altı nanometre G P yüz dört yongasında altmış dört R O P ve yüz yirmi sekiz doku ünitesiyle gelen kart Samsung üretimi G D D R beş bellekle desteklenmiş. iki yüz elli altı bit veri yolunda iki yüz elli altı nokta üç gigabayt bölü saniye bant genişliği sunuyor. G P U oyunlarda bin sekiz yüz yirmi iki megahertz'e kadar çıkabiliyor. Bu ikiliye çift kanal halinde Samsung üretimi on altı gigabayt D D R dört iki bin dört yüz megahertz RAM eşlik ediyor. Depolama tarafında ise SanDisk üretimi yüz yirmi sekiz gigabayt bir S S D ve Hitachi bir terabayt H D D kurulumu var. S S D sıralı dört yüz elli megabayt bölü saniye civarı okuma ve iki yüz megabayt bölü saniye civarı yazma hızına sahip. H D D ise yüz yirmi megabayt bölü saniye okuma ve yazma hızıyla geliyor. Arada bir tıkırtısını duyuyorsunuz H D D'nin. Sıra i yedi altı bin yedi yüz H Q ve G T X bin yetmiş ikilisinin oyun performansına geldi. Rise of the Tomb Raider testinde Full H D'de yüz bir, iki K'da altmış dört, dört K'da ise otuz iki kare saniye skor aldım. Dirt Rally testinde Full H D çözünürlükte doksan bir, iki K'da seksen yedi, dört K'da ise altmış kare saniye gibi skorlar elde ettim. Far Cry Primal testinde Full H D'de yetmiş dokuz, iki K'da elli dokuz, dört K'da ise otuz iki kare saniye aldım. Witcher üç testinde HairWorks ayarları kapalı olmak üzere Full H D'de yetmiş bir, iki K'da elli üç, dört K'da ise otuz kare saniye yakaladım. Popülerliğini yitirmeyen G T A beş testinde ise Full H D'de yüz dört, iki K'da yetmiş üç ve dört K'da otuz beş kare saniye elde ettim. Vulkan A P I ile öne çıkan Doom testleri de Full H D'de yüz elli iki, iki K'da yüz beş, dört K'da da elli bir kare saniye gördüm. Battlefield bir testlerine geçtiğimde Full H D'de yetmiş dokuz, iki K'da elli altı ve dört K'da otuz sekiz kare saniye gibi skorlar aldım. i yedi altı bin yedi yüz H Q ve G T X bin yetmiş ikilisi Full H D için fazla fazla, iki K için tam yerinde altmış kare saniye sularında, dört K'da ise genel olarak yeterli sınırında performans veriyor. Uzun lafın kısası, bu ikili iki K'da gayet akıcı ve net bir oyun deneyimi sunuyor.
Önemli bir soru. Masaüstü G T X bin yetmiş ile aralarında fark var mı? Standart hızlarında bir i yedi altı bin yedi yüz K ve Founders Edition G T X bin yetmiş ile yaptığım testlerde Rise of the Tomb Raider Full H D testinde yüzde iki nokta dokuz, iki K'da yüzde üç, dört K'da ise yüzde altı farkla masaüstü önde gitti. Pek önemsenmeyecek farklar bunlar açıkçası. Far Cry Primal'da Full H D'de yüzde on üç, iki K'da yüzde dört nokta dokuz, dört K'da ise yüzde on bir farkla masaüstü yine öndeydi. G T A beşte Full H D'de yüzde altı nokta beş, iki K'da yüzde iki nokta yedi, dört K'da ise yüzde beş nokta beş farkla masaüstü önde. Masaüstü ile ortalama yüzde beşlik bir fark var. Açıkçası pratikte pek fark edilebilecek bir düzeyde değil. Tüm bu oyun maratonundan sonra kasa içerisindeki ısı ne durumda peki? Kasa içerisinde diyorum zira içeride oluşan ısı sadece hafifçe sağ üstte hissediliyor. O da gayet az zaten. Ekran kartı maksimum seksen iki, işlemci ise doksan sekiz dereceye kadar çıkabiliyor. Rakiplerine göre çok daha kompakt bir gövdeyi göz önüne alınca kabul edilebilir diyebilirim. Isıya bağlı bir hız düşüşü de olmadığı için müteessir olmuyorsunuz. Bu esnada iki fanın çıkardıkları ses de az değil ama bir yandan da çok da değil. Dayanılmayacak bir ses değil yani. Kısacası bağırmıyor diyebilirim. Fanlar boştayken de düşük devirli de olsa çalıştıklarını belirteyim. Bang and Olufsen imzalı dört hoparlörden oluşan bir ses kurulumuna gidilmiş. on beş nokta altı inç sürümünde sadece üst şeritte iki hoparlör vardı. on yedi inç kurulumunda alandan istifade aşağıya yönlendirilmiş iki hoparlör daha var. Maksimum sesleri gayet iyi. Bir odayı dolduracak cinsten. Çevresel sesi ve sahne performansı hoşuma gitti. Müzik ve oyun olsun, yön hissiyatı çok iyi değil belki ama hissediyorsunuz yönleri. Filmlerde de sesler, patlamalar yeterince tok geliyor ama müziklerde basları pek hissettirmiyor. Genel olarak böyle bir dizüstünde olabilecek bir ses sistemi diyebilirim. altı hücreli doksan beş nokta sekiz watt bölü saat lityum iyon entegre batarya, yüzde elli ekran ışığı ve ses ile üç üç buçuk saat arası video izletebiliyor. kırk beş dakika video izleyip sonrasında da internette surf yapıp yazı yazdığımda ise toplamda üç buçuk dört saat arası kullanım süresi sunuyor. Kullanım esnasında klavye aydınlatması hep açıktı, bunu ekleyeyim. Dizüstü prize bağlı değilken ekran kartı doğal olarak tam performansıyla çalışmadığından oyun ne kadar keyif verir bilmem ama bir saat civarında oyun oynayabiliyorsunuz. Ekran açık halde de iki saat on dakika kadar bir sürede şarj oluyor dizüstü. Tam modeliyle H P Omen W yüz N T ilk etapta boyutları itibarıyla benim beğenimi kazandı.
Ülkemizde satılan G T X bin yetmişli en kompakt ve taşınabilir on yedi inç dört K dizüstülerden biri. Karbon fiber görünümü, yazması, oyun oynaması, keyifli klavyesi, panel ve yeniden renk üretimi gayet iyi dizüstünde. Elimdeki test ürününde müteessir olduğum şeyler bir önceki nesil işlemci ve S S D oldu. Ancak şu an satılmakta olan W iki yüz N T'de i yedi yedi bin yedi yüz H Q, beş yüz on iki gigabayt S S D ve G-Sync'li bir panel sunularak bu konuda aşılmış, hem de aynı fiyata. Fiyatı ise bu videonun çekildiği tarih itibarıyla on bin lira civarı. Benzer donanım rakipleriyle benzer fiyatlarda. Hatta aynı fiyat bandında olup on beş nokta altı inç Full H D ekrana sahip modellere göre on yedi inç dört K G-Sync'li ekranıyla daha avantajlı. Uzun lafın kısası, bütçeden yana sıkıntı olmadan Türkiye'de yanında tam teşekküllü G T X bin yetmişli dört K ekranlı ama bir yandan da rakiplerine göre kompakt, görünümü cezbedici bir dizüstü arıyorsanız eğer H P Omen'in on yedi inç versiyonu tercih listenizin tepelerine oynar diye düşünüyorum.
Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.